Herkese yeni bir selamlar arkadaşlar. Bugün yine kardeşim çok çılgın bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Bu arada yanında da e, Trump'ı da getirdim arkadaşlar. Tabii şakasına Trump da yanımda. Bugün arkadaşlar tırmanma oyunu, belki birçoğunuz biliyorsunuz, Roblox'ta milyonların oynadığı bir oyun arkadaşlar. Buradan da hediyemizi alalım. Oğuzhan, sende çok kral petler varsa bana onlardan biraz vermen lazım. Çünkü bende bayağı kötü var. Şu an hangi şeydeyiz, kuledeyiz, ona bakıyor, bakabiliyor muyuz buradan?
Ben bakıyorum, ben seksen K'da şeyim.
Bakalım arkadaşlar. Bende hangisi var, Oğuzhan'da hangisi var? Bir basayım. Ee, en üstteki en iyisi mi, en alttaki mi en iyisi?
Benim şey Dubai'de.
He arkadaşlar pardon. Oğuzhan seksen K'daymış. Ben ise oha, ben daha neredeyim? Londra'dayım arkadaşlar. Bana Oğuzhan bir pet verirse ben de hızlıca bitireceğim. Bana pet, evet, bana pet verirse Oğuzhan çok güzel olur. Arkadaşlar siz de videoyu şimdiden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. bin aboneye ulaşırsak çok sevineceğim. Aha aldım. Şimdi şu hangisi kötü? Hepsi aynıymış. Zaten bu in ekip deyip bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Şunu hemen takalım. Bu niye takamıyoruz? Oğuzhan bu neden takılmıyor?
Çünkü diğer petlerine birini çıkartmak gerekiyor.
Ha şuradan zaten oyun arkadaşlar bende tam olarak yüklenmiyor. Sebebi şu, internet dolayısıyla biliyorsunuz ki Roblox Türkiye'de yasaklı. O yüzden internetimiz çok yavaş. Şimdi sen kendi dünyana gidebilirsin. Ben olsam ben de buradan bir kasayım, şöyle bir kasayım. Arkadaşlar şimdi amacımız oyunun sonuna, bu oyunu bitirene kadar oynayacağız arkadaşlar. Oğuzhan'dan milyona kadar ulaşana kadar oynayacağız. Adama bakar mısın? otuz üç milyar bin var. Oha. İkincinin de iki yüz on milyon, iki yüz on milyon bini var.
Pet açtım biraz.
Arkadaşlar bak şu tırmanışa bakar mısınız?
Epic.
Auto bırakıyoruz arkadaşlar. iki x speed dersek de herhalde Robux'lu alacak. Oğlum ne, ne oldu lan? Dur dur düştük. Oğuzhan kayıp düştüm abi. Oha yüz on altı nokta E E oldu arkadaşlar. Bakayım ben buradan pet alsam da işe yaramaz değil mi Oğuzhan?
Buradan petler çok iyi.
Arkadaşlar bir tane açalım bakalım ne çıkacak.
Bir
Ha, Fire Horse çıktı. Fire Horse. Bir dakika, ben C mi daha iyiydi Q mu daha iyiydi unuttum. Neyse.
Epic.
Bunu arkadaşlar yollayalım gitsin. Şunu yollayalım gitsin arkadaşlar. Biz de o zaman burada kanat alırız. Madem.
Hep on
Aa, aldık lan.
Epic.
Evet, kırk bir nokta on bir E E kaldı arkadaşlar bizde. Şimdi bu renkli kanadı aldık ama niye takamadık?
Ben birazcık senin şeyinde, sende birazcık var.
Neydi? Biz şu an hangisindeyiz? Bundayız ama bunu niye alamıyoruz? Londra'ya mı gitme geliyorsun?
Birazcık.
Bakalım arkadaşlar, ben en tepeye çıkmaya çalışacağım. Çıkarsam bana kaç kupa verecek? Şu an iki bin yedi yüz altı bin var. Çıkıyorum. Hadi bismillah. Bastım arkadaşlar. Bastım bastım bastım.
Şimdi bak ben senin yanından
Arkamda da Trump amca tırmanıyor arkadaşlar benim.
hızlıca ben senin Yanından nasıl geçiyor?
Oha dur geliyor Oğuzhan. Aa, benim pet de çok iyi olsa bana sen verdin ya peti. Yetişiyorsun şu siyah arkadaşlar Oğuzhan. Burada Oğuzhan'la kullanıcı da Oğuzhan Kral yirmi on da ekleyebilirsiniz. Beni de ekleyebilirsiniz. ProBey iki ile sıfır arkadaşlar. yüz winimizi de aldık. Hediye veriyor da saçma sapan ödüller veriyor.
Hop.
Bu oyundan sonra oynadığımda dur hatırlıyorum, buradan hediyelerimizi iç-, alıp içebiliyorduk. Kaç oldu? dört yüz on E E oldu. Hemen kanat basacağım arkadaşlar ben.
Burada birazcık para kasamıyorum. Diğer, yani diğer ülkelere gidiyorum.
Neden? O renkli kanat senin eski kanadından aldım Oğuzhan. Bence sen burada kasma çünkü burada az veriyor. O yüzden başka yerde kasabilirsin. Şimdi ben ne yapabilirim? Şunu açmışım. Bunu Oğuzhan ben şeye gidiyorum, Mısır'a. Mısır'a gidiyorum. Evet.
Sıra ben de
Mısır'dayım arkadaşlar. Aslında açabiliyormuşuz da biz açmamışız. Buradaki tabi petler daha iyi arkadaşlar.
gidiyorum.
Bakalım ne gelecek.
Dur ben açayım.
O zaman bu petler daha mı güzel? Ben anlamadım.
Ben açayım. Evet.
Yok.
Daha, daha güçlü. Oh, Legendary! Legendary çıktı.
Legendary mi geldi?
Legendary çıktı.
Oha.
üç A.
Ben arkadaşlar anlamıyorum bu yüzden. Şu C B B'ler kalsın bende.
A. Vereyim mi? üç A A çıktı.
üç A A mı çıktı? An ben unuttum arkadaşlar. B mi daha iyiydi? A mı daha iyiydi?
C.
Aşağı gittikçe mi daha iyi? C mi daha iyi mesela? Dur benden bakalım. Evet C daha iyi, B sonra A. Evet arkadaşlar C daha iyiymiş. Oha nasıl tırmanıyorum olsam buraya bakar mısın? iki dakikada çıktı vallahi. Burada kaç kaç veriyor bize? Burada da arkadaşlar beş yüz beş yüz bin veriyor. O süper. beş yüz beş yüz alıyoruz. Oğuzhan sayesinde güzel E E kastık. Sende en iyi kaç var Oğuzhan?
Ben
E, petlerde en iyi kaç E E olan var?
e, on dört C.
on dört C C mi var? Bende de yedi varmış. Sen verdin zaten. Oğlum nasıl çıkıyor lan burayı arkadaşlar? Baksana da fişek gibi çıkıyor. F F'lere geldim. F F alıyorum artık Oğuzhan.
Ben, ben C C alıyorum.
Oha adam bacona bak. Ulan beni sonradan geldi solladı.
Ben
Ama düştü galiba aşağı. Çok yaşa Oğuzhan. Arkadaşlar siz yorumlarda kullanıcı adınızı yazarsanız hep beraber birbirimizi ekler, çok daha güzel oyunlar oynarız. Bu arada zaten açıklama kısmında da grubumuz var. Oradan da gelirseniz hep beraber yine grupta oynarız. Şu an kırk beş kişi olması lazım Oğuzhan.
evet.
Şu F F'yi aldık. Bunu da aldım. Ha, on altıya çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi bak Oğuzhan ne, hangi kanatlardayım?
bir K oldu.
Ben bundan sonra o ben çok hızlı giderim ki o en sona.
Bu sefer hangi şeye kadar gideceğiz?
Neye?
Hangi şeye?
Ülke.
Part part oynayacağız arkadaşlar. Burada mesela ben bir tane kule bitiririm olsan sen bir tane bitirirsin. Oyunu bitirene kadar gideriz.
Evet.
Anladın mı?
Oyun bitmesine
Oyunu hani bu part bir, mesela part birde ne yaparız? Biz burayı bitiririz. Part ikide diğer bölüme geçeriz. Belki oyunu yapımcısı bize hediye verir olsan. Bazı YouTuber'lar vermiş arkadaşlar. Belki bize de verir. Mesela benim eski oynadığım kanalda arkadaşlar oyun yapımcısı bana Car Multiplayer bir oyun vardı. Orada güzel bir hediye vermişti. Kapansana. Ha, ben de arkadaşlar internetten dolayı bak burası yine görükmüyor. Belki sizde görünüyordur. yirmi altı F F Kanada aldım.
bana niye daha yüksek kupa veriyor?
Çünkü sen yüksek yere tırmanıyorsun ya, o yüzden. iki bin sekiz yüz tırmanışım var şu an. Mesela bir buçuk, bu on yedi buçuk K mı? Ha, bunu en az bir otuz kere falan tırmanmamız lazım.
İlk sen şans seçelim.
Ben şu an Mısır'dayım. Sen neredesin? Sen İtalya var, Dubai var.
Dubai.
Dubai'de misin? Oha. O, Oğuzhan arkadaşlar Dubai'deymiş ama o zaman oradan bir pet falan açman lazım olsa sen sürekli. Bize bir pet ateşlemen lazım.
Oradan Legendary gelse zaten.
Oğlum bu ne lan?
İki, iki tane Legendary gelse bize ver.
Aynen. Bir, orada iki tane Legendary açsan olsan. Ben burada yine bırakıyorum arkadaşlar. Yapıştırıyorum. Nereye kadar gidecek? Herhalde yirmi saniyede en tepeye kadar gidebiliyor. Oha oğlum bacana bak. Nasıl gelip geçiyor lan o?
Ben Dubai'ye gidiyorum gerçekten.
Ben de şu bacana geçtim arkadaşlar. O ne lan? Fare geliyor. <laughs> Fare. Fare görüyor musunuz arkadaşlar sol üstte?
Şuradan bir fare çıkmış onda.
Aşağı atlıyoruz.
Ben
Buradan arkadaşlar sağlam bir tanış olması lazım. Bize burada pet vermesi lazım. O pet verse çok hızlı geçeriz. Mesela oyun sahibi geliyor, pet veriyor. Değil mi Oğuzhan? Nasıl? O şekilde.
şans botunu açtım. Bir sürü şans botunu. Buradan güzel şey çıkar.
Danslarda ne var? Mesela
Rare çıkıyor ya.
Rare.
Rare. yedi C C'den.
C C mi çıkıyor?
Evet.
C C çıkıyor, bana versene. Bende B B'ler falan var. Eğer bir sürü C çıkarsa bana ver.
Oha üç çıktı on dört C C.
Oha, bana C C ver Oğuzhan. Bana C C verirsen çok iyi olur.
Tamam vereyim.
At ver bakayım abi, bekliyorum. Geliyor arkadaşlar, yeni C C'ler geliyor işte, geldi.
on dört C C.
Oha süper, teşekkür ederim Oğuzhan. Burada Oğuzhan için video like atın arkadaşlar. Ee, nasıl kullanıyorduk? Ha, böyle kullanıyorduk. Şimdi bakayım nasıl, kaç para verecek. Şimdi daha çok vermesi lazım arkadaşlar. Baksana hemen iki F F oldu bile.
Legendary çıktı.
Legendary mi? Kaç C C?
kırk iki C C.
Oha arkadaşlar Oğuzhan'a o kırk iki C C çıkmış, sesini duyuyorsunuz arkadan. Bak normalde olsam bana sekiz falan veriyordu. Şu an hemen hemen yirmi F F falan verecek.
Daha iki tane Legendary çıktı, iki tane.
İki tane.
İki tane legendary mi çıktı?
Biri sana biri bana.
Süper.
Aa, birini sana vereyim.
Oha arkadaşlar Oğuzhan neler yapıyor? Şov yapıyor. Dur. Helal olsun, çok teşekkür ederim abicim. Var ya sana olmasam bu oyunu bitiremem ben. Şimdi aşağı atlıyoruz.
Kaç tane?
Tekrardan atladık. Şimdi yine kanat almaya gidelim. yirmi F P verdiyse bu sefer. Oha aşağıdayken boss bonus da veriyor.
Bonus. Ne?
Bonus.
Bonus bonus.
Şu an benim iki kanatı gücü ne?
Sezonlarda şey geldi.
Ne gelmiş?
Sezonlarını almayı
Uzmanlarını mı?
Sezon sezon.
He sezon. Ben göremiyorum.
Sezonlar var.
Şu, bun, şuradakiler mi? Shop'ta mı? Aa burada bir şey gelmiş.
Aşağıda sezon yazıyor.
Ha evet sezon. Ben de claim yazıyor ama alamıyorum olsan. Niye alamıyorum ben de bilmiyorum.
Çünkü seninki İngilizce ya.
Ben evet oyun İngilizce arkadaşlar benim. İngilizce lan benim oyun. Burada arkadaşlar İngilizce olarak kalmış. Yo Türkçe.
O Y G'ler kazanıyor.
Bakalım, oha yirmi F P'ydi. Az önce ilk sekiz F P veriyordu şu an. Demin yirmi F P veriyordu şu an ise yaklaşık e, altmış F P falan verecek.
Atladığında daha çok seviyor.
Oha. Evet adını olsan katlanıyor. Şu an dört bin sekiz yüz kupam oldu bile. Kanka ne haber ya? Buradan bir şey puan falan veriyordu bir şeye bakınca. O gitmiş galiba arkadaşlar.
Sen diyebilirsin.
Fiu. Atladı. Düş artık. Oha yetmiş beş F P.
Yerler geldi.
Ne gelmiş?
Yerler geldi.
Ha, yiyorlar mı? Şimdi bunu da yapıştırdık. Oha var ya, Oğuzhan tadını kaçırdık oyunun artık. Bak şu an fişek gibi çıkıyorum bak. Hemen dört kilometreye geldim. beş kilometredeyim. altmış yine altmış verecek. Atladığımızda daha çok verecek. Şimdi çıktı.
altmış dört yıl.
Oha. Gel bakayım Oğuzhan, burada video bitirelim. Bakalım Part ikide neler yapacağız arkadaşlar. Benim şeye gele ben gelemiyorum, sen gelmen lazım. Oha dünyanın tepesindeyiz. Oo, oyun çok güzel bence bu arada. Oğuzhan teleport gelsin arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim. Ya Trump ya niye Trump yanı benim? Bunu anlamadım. Ben niye Trump'ı ne zaman aldım lan ben bunu? Arkadaşlar üçlü videoyu bitirelim. Başka bir görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.